Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, hadi.
Bugünkü çalışmamız nedir Çağlar, sen söyler misin?
Ama artık
Legolarla matematik.
Legolarla matematik.
Evet, Legolarla matematikte ne yapacağız? Önce başlama, dur. Legolarla matematikte şunu yapacağız. Sayıları Legolarla burada göstereceğiz.
Anne, baba.
Evet Çağlar. Şimdi başlayalım. Başla bakalım. bir, ikiyi yapalım. Evet, yanına koy. Aferin. üç.
Baba sen yapıyorsun.
Evet, böyle Legoları üst üste koyarak diziyoruz.
Çık. Dur sana süt pişirelim. Şuradan sütünü pişir.
Şimdi kaçı yapıyorsun?
Gördüm.
Evet.
Tamam tamam tamam, sütün geliyor.
dört.
Sütün geliyor bebeğim.
Ve şimdi evet.
Beş kaç tane oluyordu?
beş kaç tane oluyor say bakalım.
Bir, iki,
iki.
Pişti mi?
Araya renk de at.
üç,
Farklı renk de koy. Evet. dört.
dört, beş,
beş. Evet. Şimdi altı yapacağız. altı. iki. üç. Evet.
beş,
Ve işte burada prensesimiz. Kaç oldu?
bir, bir, iki, üç, dört, beş.
<laughs> beş.
Bir.
Evet, altı yapıyoruz ve sonuncuyu koyduk. Sonuncu altı. Evet. Şimdi kaçı yapacağız?
Kaçı? Onu mu?
Tabii ki de yediyi yapacağız. Devam et. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Market arabasını al da gel.
Sırada yedi var.
Hadi kızım.
yediyi yapalım.
Ya baba ben yapamam.
Tamam, sen yapıyorsun zaten.
Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Evet. Çok güzel gidiyoruz. altı. Bu da yedi. Evet. Şimdi sırada kaç var?
sekiz.
Evet, çak. sekizi yapıyoruz. Haydi bakalım, hızlanalım. Uuu.
Bir, iki,
iki, üç.
şöyle yapacağım.
Tamam.
Bir, bir, iki, üç,
Ha, bir renk, renkli yapıyorsun. Araya renk atıyorsun. Evet.
dört, beş. Baba, bu bunun şu uçukları niye bu bu deliklere değmiyor?
Efendim? Bilmiyorum ki.
Getirdin mi?
Sen ne getirdin Miray?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, Bir. Ama beş. Yedi. Baba kaç tane oldu sayar mısın?
Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bir, iki, üç,
Bir tane daha koyduk mu sekiz.
sekiz,
Evet. Evet sekiz. Şimdi sırada
on.
dokuz var. dokuz çak. Geliyor dokuz. Evet.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Evet. Koyduk yan yana. Bitti. Çak. Bravo. Şimdi sayalım. Sayalım. Buradan bir, iki,
Bir, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş.
dört, beş, altı.
Yine yıktım.
Ah Miray. Yapma lütfen. Bir dakika. Birlikte sayalım. Gel. Gel birlikte sayalım. Hadi gel. Ağlama, birlikte <laughs> sayacağız, tamam mı? Gel birlikte sayıyoruz. Hadi gel. Abinin yanına gel.
Bir, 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 iki, üç, dört.
Say. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet. Legolarla matematik.
Say sen de say hadi. Kızmadı kızmadı sana kızmadı.
Şimdi bugünkü Legolarla matematik oyunumuz burada sona erdi.
Kızmadı. Hadi sen de say. Fotoğraf çek.
Bir sonraki çekimde
Fotoğraf.
Görüşürüz.
görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Orada abone ola tuşlayın lütfen. Biz bu videoları eğlenmek için çekiyoruz. El salla Çağlar. Görüşürüz.